İnegöl'de Yenice Ali Şefika Göztepe İlkokulu'nda okuyan öğrenciler ve veliler fedakarca çalışan sağlıkçılara destek için klip çekti.
Siz bizim için oradasınız.
Biz sizin için evdeyiz.
Siz bizim için oradasınız.
Biz sizin için evdeyiz.
Koronavirüsü Türkiye'de de etkisini göstermeye devam ediyor. Gece gündüz demeden çalışan sağlıkçılara Türkiye genelinde büyük destek var.
Sizin için evimizdeyiz.
Siz bizim için
oradasınız. Biz sizin için evdeyiz.
Siz bizim için oradasınız. Biz sizin için evdeyiz.
Oldu. Siz bizim için oradasınız. Biz de sizin için evdeyiz.
Sizler bizim için hastanelerdesiniz.
Biz de sizin için evdeyiz.
Siz bizim için oradasınız.
Biz sizin için evdeyiz.
Dün gece Türkiye genelinde saat 21'de sağlıkçılara destek ve moral vermek için herkes evlerinde alkış tuttu.
Siz bizim için oradasınız. Biz de sizin için evdeyiz. Evde kal Türkiye.
Sağlıkçılara bir destek de Yenice Ali Şefika Göztepe İlkokulu'nda okuyan öğrenci ve velilerden geldi. Siz bizim için oradasınız, biz sizin için evdeyiz sloganıyla öğrenciler tarafından çekilen video herkes tarafından büyük beğeni topladı.
Oradasınız, biz sizin için evdeyiz. Siz bizim için oradasınız, biz sizin için evdeyiz. Siz bizim için oradasınız, biz sizin için evdeyiz. Siz bizim için oradasınız, biz sizin için evdeyiz.
Siz bizim için oradasınız, biz sizin için evdeyiz.
Sizler bizim için oradasınız. Biz de sizin için evdeyiz.